Şimdi bu açıklamaları yapma nedenim bana istifa da bir hizmettir. Genel kurulu kararı al, onurlu davranış yap, bu da bir hizmettir diyen Cera. Şimdi son üç dört gündür topçular giderse sebebi yine ben oldum. Sebebi sensin dediler. Efendime söyleyeyim dört yüz milyon lira beş yüz milyon lira borç yapmışız kulübe. Efendime söyleyeyim bu yüzden başkan adayı çıkmıyormuş, bunun da sebebi benmişim. Efendime söyleyeyim. Başkan adayı çıkmazsa Sakarya'yı terk etmem gerekiyormuş. Öyle ithaflarda bulundukları için. Ben de başkan olduğumdan beri başımıza neler geldi bunları böyle kısaca not halinde. Aslında şu an iyi de değilim, oğlum iyi değil. Başında, ailem de başında. Bunları size dağıtmak istiyordum ama kısaca hızlı hızlı okuma kararı aldım. Sevgili basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere son zamanlarda tüm spor kamuoyunun merak konusu olan seksen günlük başkanlık sürecimde seksen aylık olay sığdırdığım bu zaman diliminde olanı biteni anlatmak için buradayım. Göreve geldiğimiz günden bu yana bize en çok sorulan, en çok merak edilen konulardan biri benim kulübe neden başkan adayı olduğumda olduğumdu. Öncelikle bunu anlatmak istiyorum. Benden önceki kulüp başkanımız Sayın Cumhur Genç, başkanlığı bırakmak istediğini söylediğinde Sakaryaspor'la ilgili izlenimlerimi yoğunlaştırdım. Aslında uzunca bir sürede bekledim. İlla birileri bu takıma sahip çıkar dedim. Ama olmadı. Süre azaldıkça içimi bir hüzün ve korku kapladı. Baktım kulüp kayyuma kalacak, şehir imajı ulusal anlamda da kötü etkilenecek, Sakaryaspor'a faydası olacağına inandığım çevremdeki isimleri tek tek arayarak adaylık için bir yönetim kurulu listesi açıkladım. Hemen ardından da şehrimizin önemli bürokratlarından AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Sayın Ali İhsan Yavuz, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yusuf Alemdar ve AK Parti İl Başkanı Sayın Yunus Tever'i arayarak aday olacağım bilgisini onlarla paylaştım. Bununla beraber kendilerinin listemde görmek istediği isimler ile ilgili önerilere de açık olduğumu belirttim. Bu süreçte de ne kendim ne listemle ilgili olumsuz bir geri dönüş almayınca adaylığımı resmileştirdim. Kulüp ibra edilirken hem kürsüde hem de farklı mecralarda on sekiz milyon T L olduğu söylenen borcun aslında kırk milyon civarında bir para olduğunu öğrendim. Başkan seçilmemin hemen akabinde. Bunun on beş milyonu S S K ve vergi borcu, sekiz milyonu transfer engel olan borç, on milyon eski futbolcuların borcu, dört buçuk milyon kulübün borçlu olduğu özel firmalar ve beş milyon, beş buçuk milyon T L de önceki dönem forma şirketine olan borç. Kulübü devraldığımızda bünyemizde beş futbolcu, kulübün kasasında sadece on iki bin T L para vardı. Şehir bizden hareket bekliyor, transfer bekliyor dedik ve hemen aksiyon almaya başladık derken ummadık taş baş yardı. Şehrimizin elektrik dağıtım firması olan SEPAŞ tarafından tesisimizin elektriği sürpriz bir şekilde kesildi.
Hemen ortalığı velveleye verdiler. O bu yönetim daha elektrik borcunu ödemiyor, Allah sonumuzu hayretsin falan diye. Arkadaşlar borç bizim değildi. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılları arasında tam kırk iki ödenmemiş fatura birikmiş. Ben bunu on yedi biliyordum. Dün size bu konuşmayı hazırlayacağım için öğrendik kırk iki. Fatura birikmiş. Bunların da toplam borcu bir buçuk milyon T L'ydi. Onları da burada sizlere sunmak istiyorum. Hepsi burada. Hazırlığımızı yaptık, çıkardık. Size verebilirim. Şimdi burada akıllara gelen ilk soru. iki bin yirmi üçten beri kesilmeyen elektrik biz göreve geldiğimizden hemen akabinde neden kesildi? Hem de burada ben değilken. Biz o gün Birol Başkanımla beraber Beşiktaş Kulüp Başkanı Hasan Arat'la birlikteydik. Tesisteki arkadaşlar beni aradı, durumu anlattı. Bunun üzerine ben de yönetim kurulumdan bazı isimlerin yanı sıra bir, bir, bir iki bürokratı aradım. Tamam ödeyeceğiz ama bari kesmesinler. Kulübün adı böyle saçma şeylerle gündemi meşgul etmesin istedim. Sayın Sepaş Genel Müdürü de faturaların hepsi ödenmediği müddetçe elektriğin kesik olacağını ve açmayacağımızı söylediler. Aynı gün hızlıca aksiyon aldık, faturayı ödedik ve konuyu kapattık. Ama soruyorum arkadaşlar, böyle bir şey kimin aklına gelir? Tüm bu olumsuzlukların arasında bir şeyler yapmaya çalıştık. Bir şeyler dediysem önemsiz şeylerden bahsetmiyorum. Futbolcuların üzerlerine giyecek forma yoktu. Neden? Çünkü kulübümüzün Samsunlu C R S isimli bir firmaya beş milyon liralık bir borcu varmış. Bakın bu da hesapta yoktu. Hemen aksiyon alarak yine hesapta olmayan bir şey için beş milyonluk bir de senet imzalamam istendi benden. Ben de Gökhan İn olarak hani sizin nezdinizde onları da gösterebilirim burada. beş tane senet. Hepsi burada. Vereceğim bunları size. Ben Gökhan İn olarak hani sizin nezdinizde çekçi başkan, senetçi başkan, Gökhan İn olarak yönetimimi araya koymadan beş milyonluk borcu senede imza atıp kendi üzerime aldım. Daha sonra bu firma ödemeleri yapmamıza rağmen yine bizi ürün vermemeyi tercih etti. Bizden bir anlaşma talep etti. Bunun üzerine yönetimimden bir iş adamı bu süreci üstlendi ve firmaya on milyon liralık ödeme yaptı. Şu anda sporcularımızın kullandığı bir milyon altı yüz bin değerindeki futbol ürünlerini hibe aldı ve kulübümüze kazandırdı. Ha bir de on milyon T L karşılığında ek olarak dükkan elli dörde doldurduk ve burada yapılacak olan cironun yüzde on beşini de sabit gelir olarak kulübümüze kazandırdık. Hani nerede o dükkan elli dördü satan diyen arkadaş vardı ya, satmadık biz yani, öyle bir şey yapmadık. Borçları ödedik, ekstra kulübe de cirodan yüzde on beş katkı sağladık.
Gelelim futbolculara. Yerli ve yabancı olarak çok sayıda profesyonel futbolcu getirdik. Bunların altısı yabancı, on beşi yerli. A takımı böyle kuruldu. Bir de sizin çok sevdiğiniz bir konu var. on üç futbolcu, ismi belli olmayan diyorsunuz ya. Bunlardan iki tanesi biz geldiğimizde kulüpte vardı. Bizim bu kardeşlerimiz üzerinden para kazandığımızı ya da kulübü borçlandırdığımızı ileri, ileri sürenlere de sesleniyorum. Bu arkadaşlarımızın kulübe maliyeti sadece asgari ücret. Yani her birine asgari ücret karşılığında imza attırarak yedek kadromuzu da kurmuş olduk. Arkadaşlar biz birinci ligde mücadele ediyoruz. Rakiplerimiz kimler? altı yüz elli milyona, ben bu arada kulüp başkanı olduktan sonra bizim ligdeki bütün kulüp başkanlarıyla asbelkader aramız iyi oldu. Sürekli görüşüyoruz. WhatsApp grubu var. Kaça kurdunuz bu takımı? Kaça ettiniz? İsim de verebilirim. Oraya geliyorum. Rakiplerimiz kimler? altı yüz elli milyona, beş yüz milyona, dört yüz elli milyona takımlar kuranlar var bizim ligde, birinci ligde. Herkesin imrenerek baktığı ve üç yüz elli milyona kurduğumuzu iddia ettiğiniz bu takımı biz yüz altmış milyona kurduk. Sadece yüz altmış milyon T L. Bakın tekrar söylüyorum. Bu takım yüz altmış milyona kuruldu. Futbol camiasının önemli isimleri helal olsun bu takımı sen nasıl kurdun diye övgü yağdırırken bazı basın organları da ortalığı yangın yerine çevirmeye çalıştı ve sonuç olarak Sakaryaspor bugün de bu halde. Neyi amaçladınız ve böyle yaparak ne elde ettiniz? İnanın anlamadım. Sanırım hiçbir zaman da anlayamayacağım. Şimdi gelelim kaos dolu günlere. Özellikle önümüzü tıkayan bürokrat kelimesinin altını da bir doldurayım burada. Kulübümüze geçtiğimiz yılda sponsor olan Remley firmasının değerli sahibi bizzat kulübümüzü ziyaret ederek yeni sezonda takımın yanında olmak istediğini bizzat şahsıma iletti. Ancak karşılığında da geçen sene Ekrem Başkanımız Cumhur Genç ve kendisi kameralar önünde bir sözleşme yapmış. Aynısını da bana teklif etti. Bu sefer Yusuf Alemdar Bey, sen, ben bir anlaşma yapmamızı söyledi. O da kendi P R'ını yapacak, haklıdır. <clears throat> Bu makul talebin karşılığında kulübün bu yılki bayağı bir borcunu yükleneceğini düşündüğümüz rakamla sponsor olabileceğini söyledi. Ne kadar masum bir istek değil mi? Bir fotoğraf karesine bir sezonun masrafları hemen hemen çıkıyordu. Bunun üzerine ben de bu talebi Sayın Yusuf Alemdar'a ilettim. Kendisinin de benimle aynı duygular paylaştığını düşündüm. Ancak bu masumane talebe Yusuf Alemdar cephesinden olumlu bir yanıt gelmedi. Sakaryaspor bir sezonluk hikayeyi bir fotoğraf karesine sığdıramayan Sayın Yusuf Alemdar'ın bu tutumunu kamuoyu ve büyük Sakaryaspor taraftarının takdirine bırakıyorum. Sorun bu fotoğraf karesinde benim yer almam mıydı? Yoksa bu karenin Sakaryaspor'a çok şey kazandıracak olması mıydı?
Arkadaşlar, bu anlaşmayla koskoca bir sezonu da garanti altına alabilirdik. Bilmem farkında mısınız? Biz sizin yazdığınız herkesin sandığı gibi Yusuf Alemdar'dan ya da başka bir bürokrattan para falan istemedik. Sponsor görüşmeleri için bizlere destek olsun, arkamızda bir güç olarak bulunsun istedik. Bağlantıları da kurduk. Pek çok yerle sponsorluk görüşmeyi gerçekleştirdik ama bizim yanımızda kimse durmadı. Son bir haftadır yapılan bu konuşmalar bizim başkanlığımızda da yapılsaydı şu an Sakaryaspor çok daha güzel konumda olacaktı. Biz tüm bunlara rağmen bunlarla uğraşırken bir de benim futbolcu lisansları üzerinden para kazandığımı söylediler. Bırakın beni, hiçbir yöneticim böyle bir şeye asla alet olmadı. Biz listeyi yazarken bu yola baş koymuş insanları seçtik ama yüzleri iyi değil dediler. Çok da güzel yüzleri vardı. Aslan gibi yanımızda durdular. Sakaryaspor için de ne katabiliriz diye sabahtan akşama kadar yanımdan ayrılmadılar. Allah razı olsun. Üzerimizde ciddi bir psikolojik baskı da vardı. Bunu, buna rağmen tüm olumsuzluklara kulak tıkayan yönetim kurulu üye, üyelerinin ve ben altmış günlük görev süresimiz boyunca kırk beş milyon lira para ödedik. on üç milyon transfer yasakları için, on milyon Samsun'daki forma firması için, bir de oraya verilen beş milyon liralık benim senedim, yedi milyon iki yüz bin lira S G K ve vergi borcu için, beş milyon futbolcu peşinatları, iki milyon T L kamp giderleri, bir buçuk milyon T L elektrik kesintisi için, bir buçuk milyon tesisin diğer giderleri ve deplasman giderleri. kırk beş milyon para ödedik arkadaşlar. Feda olsun. Olsaydı keşke de bir kırk beş daha ödeseydik. Tüm bunların yanında kulübe gelen para ise sadece yirmi milyon iki yüz bin lira. on üç milyonu Allah kendisinden razı olsun Sayın Yusuf Alemdar'ın aracılığında gelen para. yedi milyonu da T F F'den gelen para. O da on sekiz buçuk milyon vergi dairesine borç vardı. Biz o parayı Allah şahit görmedik. Direkt oraya kesildi. Bunların da yeri vardı biliyorsunuz dedi. Onu anlattım demin. Bizi ibra etmeyeceğini söyleyenler var. Biz yirmi milyon hesabını mı veremeyeceğiz? Bizi para çaldı diyenler. Kulübe ne girdi ki? Haşa huzurdan neyi çaldık? İspatla, ispatla mükelleftir. İddiasını ispat edemeyen de namerttir. Hatta önde gidenidir. Biz halen bu kulübün başındayız ve kulübe başkan olmak isteyen bir kimsenin ilettiği bir liste henüz yok. Yani pazar günü kongrede bir aday çıkmaması durumunda kongrede ibra ya da seçim süreçleri yaşanmayacak. Ben ve yönetimimin başkanlığı devam edecek. Ben hala buradayım Allah'ın izniyle. Bu kulübü de kayyuma bırakmayacağım. Genel kurul kararı alıyorum, beni kimse aramıyor. Olması gereken bu muydu soruyorum size. Ben takımı kurdum, şu an takımı dağıttılar. Bir hiç bir inat uğruna. Geçen haftalarda Çorum maçında futbolcular kazan kaldırdı. Futbolcuların parası taahhüt edildi. Şu an topçular gitmek istiyor. Bana bu olağanüstü kararı aldırmasalar ben bir şekilde sözümü tutar, kendimi yırtar, o paraları öderdim Allah'ın izniyle. Son günlerde Sayın Yusuf Alemdar Sakaryaspor için ne kadar güzel yapıcı konuşmalar gerçekleştiriyordu değil mi? Bu güzel açıklamaları keşke benim seksen günlük başkanlığım sürecimde yapsaydı. Acaba niye yapmadı?
Tekrar ediyorum. Ben hala bu kulübün başkanıyım. Şimdi tesisleri geçsinler, hesaplara baksınlar diye birilerini gönderiyorlar. Arkadaşlar önceki açıklamalarıma da bir bakın. Bunu zaten hep ben söyledim. Gelin bizi inceleyin, denetleyin dedim. Ben yokmuşum gibi davranıp benim arkamdan yapılan bu oyunlara ne gerek var? Ben kapıları kime kapattım? Her zaman kapılarımız açıktı. Önümüzdeki cumartesi günü Şanlıurfa maçı var. Salı günü Sayın Yusuf Alemdar beni aradı. Kayıtlarım var. Başkan biz bu maçı nerede oynayacağız? Saha bulamıyoruz dedi. Ben de şaşırdım. Bana kongre kararı aldıranlar maç yerini ayarlamayıp, ayarlayamayıp beni arıyorlar. Geçtiğimiz haftalarda biz binbir güçlükle Pendik, Esenyurt stadyumlarını ayarlarken T F F'ye bir telefon kaldırmayan bürokratlar bana genel kurul kararı aldırdıktan sonra şimdi nasıl yapacağız diye yine bana soruyorlar. O süreçte sadece Sayın Valim Yaşar Karadeniz benim yanımda durdu. Ben kulüp başkanlarını aradım. Kendisi de aradığım kulüp başkanlarının vali beylerini aradı, il valilerini. Ya ne olur sahaya izin verin, sahaya izin verin. Allah kendisinden razı olsun, ellerinden öperim kendisini. Ben kongrede altmış sekiz oyla seçildim diye benimle dalga geçenler, o gün kongreye daha, daha gelmeyen şehrin ileri gelenlerinden tek laf ed- edebildiler mi? Ben şahsımı yalnız Sakaryaspor'un sahipsiz bırakıldığını orada anladım. Siz de takdir ediyorsunuz. Allah'ın kulu yoktu orada. Bir tane muhtar yoktu ya. Ben anladım orada. Dedim bu film bitmiş. Bürokratlar, siyasiler Sakaryaspor'a küsmüş. Sonra bana dalga geçtiler. altmış sekiz oyla gelen başkansın. Biz de ne dedik? Biri çıksın gelsin altmış dokuz oyla seçilsin. Biz de gidelim onun peşine gidelim. Yani bir oyla da seçilebilirsin. altmış sekiz oyla da seçilebilirsin. Şimdi şehirden olmayan, şehir ruhunu taşımayan biri ya da birileri bu kulübün başına gelsin diye deli gibi propaganda yapıyorlar ve delege çalışmaları yapıyorlar. Bu durumu da kamuoyunun takdirine ve Yüce Allah'ın adaletine havale ediyorum. Kongrede görüşürüz arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Diyeceklerim bu kadar. Başkan adayı çıksın. Saygı duyarım. Çıkmazsa da ben yine varım Allah'ın izniyle. Çok büyük problemler yaşıyorum şu anda. Benim on yaşında oğlum var. Ellerinizden öper. Benden izinli, annesinden babasından izinli. Yani bizden Instagram açtı. kırk yaşında adam oğluma, şu an benim oğlum baygınlık geçiriyor hastanede. Medya Bar Zafer sağ olsun geldi yanıma. Kendi de şahittir. Allah razı olsun, ben seni bırakmam bu durumda dedi. Allah razı olsun kendisinden. Şahittir yani. Burada kaydı da var. Okul müdürü gösterdi. Bayılma anını falan gösterdi kendisinin. Annesi falan ailesi kötü durumda. Gelmeyeceğim dedim. Belki işlerimizden birileri derdi ki kaçtı. Gelmedi, oğlunu bahane etti demeyin diye geldim ve şu an elim ayağım titriyor. İyi bir durumda değilim. Ya arkadaş on yaşında oğluma kırk yaşında adam, çocuk psikolojisi nörolojideyim. İki gündür uğraşıyorum. İki gündür.
Doktor diyor ki bu çocuğun beyni yanmış diyor yani. Ne olduğu belli değil, Allah korusun. Neyle karşılaşacağımız da belli değil. Biraz sonra çıkacak tahlil sonuçları. Bir hafta on gündür annesi diyor ki iyi değil. Sosyal medyasını bir yazıyor annesi, bir bakıyor mesajlara. Koskoca kırk yaşında adam, babanı öldüreceğiz. Ablana bilmem ne yapacağız. Farklı farklı insanlar. Seni şöyle yapacağız. Babana söyle sizin yerinizde olsam şehri terk ederim. Daha bu on yaşında çocuk ya. Ulan Allah'tan korkun be. Yazsanıza bana. Yazsanıza bana biriniz. on yaşında çocuk bu ya. Şu anda baygınlık geçirdi. Bir, bir gelir misin? Bir gelir misin yanıma lütfen? Lütfen gel ya. Kendiniz izleyin. Arama, zamana bakar mısınız? Bakın şuraya. Çocuk korkudan bu hale geldi. Korkudan. Ve gece her gece, her gece Birol Başkanımla Genel Sekreterim Yunus Şahit çığlıklarla uyanıyoruz. Ne çığlığı biliyor musun? Taşınalım buradan. Evimizi taşlayacaklarmış. Gidelim buradan. Ya biz ne yaptık? Her şey ortada ya. Gelin bizi denetleyin dedik. Kimin parasını çaldık? Kendi paralarımızı koyduk da Allah da şahit buna. Gelin bizi denetleyin. Kulübü bu hale getirmişiz. Ya yüz altmış milyona böyle takım mı kurulur Allah aşkına ya? Hepinize teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.